Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçici kayıtlar ve e-sim hakkında bilgi vermem gerekiyor. Çünkü piyasada ciddi derecede dolandırıcı mevcut ve parasını kaptıranlar da var maalesef. Tabi bu videoya başlamadan önce bir uyarı yapmam gerekiyor. Şu an sizler bu videoyu benim buradaki görmüş olduğunuz ana kanalımdan değil, yeni açmış olduğum yedek kanalımdan izliyorsunuz. Neden? Normalde devamlı olarak bu kanaldan videolar paylaşıyorum. Geçici kayıtlarla ilgili, iPhone'larla ilgili, iPad'lerle, jailbreak'lerle ilgili uygulamalarla bir sürü bir videolarım mevcut. Ama uyarı aldığım için şu an 10 gün boyunca video atamazsın diyor. Bir uyarı daha alırsan senin YouTube kanalın komple kapanmış olacak diyor. Yani buradaki videoların hepsi çöp olacak. Bu kadar kişi gitmiş olacak. Şu an bu ana kanalım arkadaşlar, video atamıyorum maalesef. O yüzden açmış olduğum yedek kanalımdan devam ediyorum. Bu videoyu izleyen herkes bu kanala videonun altındaki abone ol tuşuna basmalarını rica ediyorum. Burayı çoğaltalım arkadaşlar. Şimdi konumuza geçelim ne? Arkadaşlar şurada benim bir videom var. Geçici kayıtlar kapandı mı? 2 hafta öncesine atmışım ben bunu. Eylül'ün 14'ünde çarşamba günü yanlış hatırlamıyorsam öğleden sonra saat 4 gibi, 4'ten sonra bu sistem kapatıldı ve hiçbir şekilde kayıt yapılamıyor. Bana mesajlar geliyor. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Yeni sistem açıldı mı? Yeni sistem varmış. Yurt dışına çıkmadan kimlik üzerinden kayıt falan olacakmış gibi bu tür <laughs> çok değişik söylemler geliyor. Yani madem yurt dışına çıkmadan kimlik kaydı olabilecek, o zaman herkes yurtdışı iPhone olsun, kimliğine kaydettirsin. Yani bu sefer herkes vergiden kaçmış olacak. Çok mantıksız şekilde geri dönüşler geliyor. Şimdi asıl konu şu, yine ekranda görüyorsunuz. Diyorlar ki işte yeni sistem açıldı, şöyle oldu, böyle bir sistem var, işte 7 aylık yapıyoruz, 4 aylık yapıyoruz, bilmem ne 8 aylık yapıyoruz falan filan. Arkadaşlar hepsi fasafiso, yani öyle bir şey kesinlikle yok. Hiçbir şekilde sistem yok. Yani hiçbir şekilde de sistem açılmadı yani. Sizler, adam sizden 250 lira, 300 lira, 600 lira para alıyor ve size kayıt yapmıyor. Paranız gidiyor ve bu kişi art niyetliyse, ki art niyetli olmasa zaten sizi niye dolandırsın? Sizin e-mailinizi eğer alıp başka yabancı bir kaynaklara, platformlara ücret karşılığı satarsa sizin o e-mailler klonlu olmuş olacak ve sizin yurtdışı cihazınız ne kayıt olur ne bir şey olur, hiçbir şekilde kullanılmaz ve çöp olur. O yüzden yeni sistem gibi bu tarz şeylere, söylemlere kesinlikle inanmayın, paranızı kaptırmayın ve e-mailinizden de olmayın. Bunu ben hep uyarıyorum, söylüyorum, yazıyorum, çiziyorum ama yani dinleyen yok. Siz bilirsiniz. Sonuçta cihaz sizin, paranız sizin. Yani ben paranızı kaptırmayın diye uyarı yapıyorum. Yani gözü açık kurnaz olanlar zaten az çok biliyor neyin ne olduğunu. Yani sistem kapalı. Bu adam nasıl kayıt yapacak? Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. E-sim. E-sim muhabbeti var. Şimdi cihazınız çift simli ise ve birinci imei sim kartla çalışır. İkinci imei eSIM'dir. Eğer ayarlar genel hakkında bölümünde az aşağıya indiğinizde zaten ön sim arka sim diye yazıyorsa bilin ki cihazınız çift sim kartı destekler. Ama fiziki sim Bir altında da kullanılabilir sim yazıyorsa bilin ki eSIM'dir. Şimdi eSIM'e nasıl geçiyoruz? Hangi hattı kullanıyorsanız, yani hangi operatörle bağınız varsa o operatörün bayisine giderek diyeceksiniz ki ben eSIM'e geçmek istiyorum. Onlar size QR kod çıkarıyor ve o QR kod ile sizler ikinci IMEI'yi, yani ikinci SIM'i aktif ediyorsunuz ve bu elektronik sim olarak kullanıma devam ediyorsunuz. Şimdi eSIM'i daha önce kullanmadıysanız ilk kullanımda 4 ay veriyor. Bu zaten devletin vermiş olduğu haktır ve her yıl 4 ay olarak yenilenir her yıl başında. Şimdi şöyle bir durum var. Biz Ekim'deyiz. Ekim, Kasım, Aralık 3 ay boyunca şu an geçerseniz eğer kullanabilirsiniz. 3 aydan sonra yıl başında 4 ay daha veriyor ve bu size toplam eSIM'de 7 ay kullanım hakkı veriyor. 7. ayın sonunda yine tekrar operatör bayisine giderek ben sim karta geçiş yapmak istiyorum dediğinizde sizlere sim kart verir ve sim kartı taktığınızda 4 ay daha oradan kullanırsınız. Yani şu andan itibaren eğer bu dediğim şekilde kullanırsanız 11 ay boyunca kullanım hakkınız var ve elektronik sime geçmek istediğinizde, yani eSIM'e geçmek istediğinizde operatörün sizden alacağı ücret ya 50 liradır ya 80 liradır ya da 100 liradır. Ama sosyal medyada, Instagram'da, özellikle Facebook'ta daha çok. Facebook'ta arkadaşlar sizler gidip 250 lira, 300 lira, 600 lira vermenize gerek yok. Zaten onlar da aynı sistemde işlemde yapıyor. Yeni sistem diye sizi kandırıyor. Böyle vaatler veriyor. Yani yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Fazla para vermeyin. Gidin operatör bayisine. Oradan eSIM'e geçmek istediğinizi söyleyin. Onlar zaten size yardımcı olacaklardır ve eSIM'e geçmiş olacaksınız. Bu dediğim yöntemi kullanarak da şu andan itibaren 11 ay kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle dolandırılmayın, kandırılmayın. Çünkü ben bunu anlatıyorum ama bana diklenen arkadaşlar oluyor. Beni tiye alıyor. Ya şimdi şöyle bir şey var. Adam gitmiş yaptırmış 250 lira vermiş. Diyor ki benim şebekem gelmedi, bir de bana yazıyor. Ya ben sana söylemişim, uyarmışım. Sen gitmişsin bir daha o adama kayıt yaptırmışsın. Bir de şebekem gelmedi diye bana yazıyorsun. Benim muhatabım ben değilim. O kayıt yapan kişi ki kayıt yapmadığı için de ulaşamıyorsun. O yüzden maalesef arkadaşlar bu şekilde dolandırıcı çok. Yeni sistem açıldı diye bana yazmak yerine mesela gidin BTK'yı arayın. Numarası 120 arkadaşlar. 120'yi aradığınızda BTK size bilgi verecektir sorduğunuzda. Yani bu şekilde hem WhatsApp'tan ve hem Instagram'dan aşırı derecede bir mesajlar geliyor. Ben yine Instagram'dan arkadaşlar kayıtlarla ilgili, geçici kayıtlarla ilgili videolar paylaşıyorum. O yüzden şu an ekranda çıkan Instagram sayfamdan takip ederek bu bilgilere ulaşabilirsiniz. E-sim hakkında bilgi verdim, geçici kayıt hakkında bilgi verdim, açılıp açılmayacağı hakkında, e-sim hakkında, dolandırıcılar hakkında da bilgi verdim. Yine Instagram'a bakarak oradan bilgiler alabilirsiniz. Paylaşıyorum zaten ben orada hani neyin ne olduğuna dair. Şu an için hiçbir şekilde kayıt yok. Kayıt mı yapmak istiyorsunuz? Var. Şöyle var. Pasaport ya da kimlik kaydı. Bununla ilgili bakın şurada benim videom var arkadaşlar. Yurtdışı iphone pasaport kimlik kaydı diye. Bunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Pasaportunuz olmasa bile kimlik ile yurt dışına çıkıp tekrar gelinebilecek yerler var. Sınırlar. Mesela Kuzey Kıbrıs veya Gürcistan, Batum gibi. Bunları ben detaylı bir olarak Buradaki videomda anlattım sizlere. Sizler de bunları izleyebilirsiniz. Ben de geçici kayıt yapıyordum ama E-Devlet'ten yapıyordum. Yaptığım şeyin de fotoğrafını da atıyordum yani kanıtlı bir şekilde. Zaten burada benim geçici kayıtlarla ilgili videolarımı görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Burada da bilgileri verdim. Dolandırıcılar hakkında bilgi verdim. Yani bayağı bir bilgi var burada aslında bu kayıtlarla ilgili. Ama tabii bu kanal eğer kapanırsa bu bilgilere erişemeyeceksiniz. O yüzden yani şu anki izlediğiniz bu kanala arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Buna da abone olabilirsiniz. Destek çıkabilirsiniz. Hiçbir şekilde şu an için kayıt yok. Eğer ola ki bir gelişme oldu, bir şey oldu, hemen videosunu ben bakın bu kanala atacağım. Eğer buradaki yasağım kalkarsa buraya da atacağım. Hani her iki kanala da bu videoları atacağım. O yüzden takipte kalın. Açmış olduğum bu kanala abone olun. Ama dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle hiç kimseye şu an için inanmayın. Hiç kimseye paranızı da iminizi de paylaşmayın, vermeyin. O yüzden yani siz sıkıntı yaşarsanız buna da hiç gerek yok. Şu an için hiçbir sistem yok. Duyarsanız da bilin ki inanmayın ya da BTK'yı 120 arayın, bilgi alın. Zaten onlar size bilgi vereceklerdir. Bu videomda bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.